Bu araba saat 8'den beri burayı takip ediyor. Bak şu araba buradaydı. Bak göstereceğim şimdi. Bu araba şu yoldaydı. Arka yoldaydı. Sonra şuraya geçti. Burada çok korkunç şeyler oluyor. Burası öyle göründüğü gibi değil. Burası hazine arazilerinin bol olduğu. Deprem sonrası çok korkunç örgütler burada faaliyet gösterdi. Çoğu hasarlı binalar sağlam gösterildi. Doğuda yüreği yanmış aileler burada ev alırken hasarlı evleri sağlam diye aldı. Bunları gördüğümü biliyorlar. Ve şu an arabanın farları yandı. Bu da demek oluyor içeride üşüdüler. Klimayı açtılar. Şimdi açıktan bunlar onları gördüğümü biliyorlar. Çünkü biz normal bulunduğumuz bölgede insanların aldığı nefesi bile takip edebiliyoruz. Çünkü devlet tarafından özel olarak yetiştirildik. Yalnız biz Cenab-ı Allah'ın emri neyse onu yerine getiririz. Ölürüz, hainlerin dediğini yapmayız. Bu vatan, bu vatanın evlatları, bu emanetidir Cenab-ı Allah'ın. Siyaset nedir? Çalmaya, çırpmaya, yedi sülalesini.